Evet kıymetli kardeşler, Kur'an'la olan yolculuğumuza 22. cüzde devam ediyoruz. 22. cüz Ahzab suresi 31. ayetle başlar, sonrasında Sebe suresi ve Fatır suresi gelir. Yasin suresinin 27. ayetiyle cüz biter. 31 ila 35. ayetler arasında Allahu Teala Peygamber Efendimizin eşlerine bazı tavsiye ve uyarılarda bulunmuş ve onların örneklik sergilemelerini istemiştir. İtaat etmeleri, sabretmeleri, sıradan kadınlar gibi davranmamaları gerektiği belirtilmiştir. Erkeklerle konuşurken dikkat etmeleri, evden dışarı çıkarken açılıp saçılmamaları, namaz kılmaları, zekat vermeleri, Allah ve Resulüne itaat etmeleri ve Allah'ı bolca zikretmeleri istenmiştir. Buradaki hükümler Peygamber Efendimizin eşlerinin şahsında tüm mümin kadınlar için geçerlidir. 36 ila 40. ayetler arasında Allah ve Resulünün hükmüne karşı gelmemek gerektiğinden, Peygamber Efendimizin Hazreti Zeynep ile evlenmesinden ve Hazreti Peygamber'in son Resul olduğundan bahsedilmiştir. 41 ila 48. ayetler arasında müminlere Allahu Teala'yı sürekli anmaları emredilmiş ve Hazreti Peygamber'in Allah'a çağıran bir davetçi ve kandil olduğu belirtilmiştir. 49 ila 55. ayetler arasında boşanmanın bir sonucu olan iddetten, Hazreti Peygamber'in evliliği ile ilgili bazı hükümlerden, ona ve ailesine karşı saygılı olmak gerektiğinden ve Hazreti Peygamber'in eşleriyle evlenmenin haram olduğundan bahsedilmiştir. 56. ayette Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e salat ve selam getirmeyi emretmiştir. 57 ila 62. ayetler arasında Peygamber Efendimiz'e ve müminlere eziyet eden münafıkların ve yalan haberleri yayanların melun olduğundan bahsedilmiş ve kadınların tesettüre dikkat etmeleri emredilmiştir. 63 ila 73. ayetler arasında kıyametin kopacağından, kafirlerin cehenneme girdikten sonra pişman olacaklarından ve kafirlerin kendilerini saptıran kimselere azabın daha çok verilmesi için istekte bulunacaklarından bahsedilmiştir. Müminlerin Hz. Peygamber'e eziyet etmemeleri ve Allah'tan korkup doğru sözlü olmaları emredilmiş, insanın sorumluluk altına girdiği, Allah'ın münafıklara ve müşriklere azap edeceği ve müminlerin tövbesini kabul edeceği anlatılmıştır. Sebe Suresi. Sebe Suresi Mekke'de nazil olmuş 54 ayettir. Arim seli ile helak edilen büyük ve zengin bir şehrin, yerin ismidir. Kendilerine verilen nimetlere şükretmedikleri için helak edilmişlerdir.
Genel hatlarıyla sure. Surede tevhid içerikli ayetler çokça yer almış, Allahu Teala'nın kudretinden ve yüceliğinden örnekler verilmiştir. Ahiret hayatına ve kıyametin kopmasına değinilmiştir. Hz. Süleyman'ın emrine verilen rüzgardan ve emri altında çalışan cinlerden söz edilmiştir. Cinlerin geleceği bilmediği bu surede kesin bir şekilde ifade edilmiştir. Kendilerine verilen nimetlere karşı nankörlük eden kimselerin yaşadıkları ve yaşayacakları hazin sonun örnekleri verilmiştir. Allah'ın yanında izin almadan kimsenin şefaat edemeyeceği ve salih amel hariç mal ve evladın fayda vermeyeceği belirtilmiştir. 1 ila 9. ayetler arasında tüm övgülerin Allah'a ait olduğundan, Allahu Teala'nın her şeyden haberdar olduğundan, kafirlerin kıyameti yeniden dirilişi ve ahireti inkar ettiklerinden ve ilim sahiplerinin ise ahirete inandıklarından bahsedilmiştir. 10 ila 14. ayetler arasında Hz. Davud ve Hz. Süleyman'dan bahsedilmiştir. Hz. Davud'un zikir ve duasına dağların ve kuşların da iştirak ettiği belirtilmiştir. Hz. Süleyman'ın emri altındaki rüzgarların, cinlerin ve şeytanların da olduğu anlatılmış ve cinlerin geleceği kesinlikle bilmediği ifade edilmiştir. 15 ila 19. ayetler arasında Sebe Krallığından bahsedilmiştir. Her türlü nimetler içerisinde yüzüyorken inkar etmeleri sebebiyle büyük bir sel ile helak edilmişlerdir. 20 ila 23. ayetler arasında İblisin insanoğlu üzerinde bir etkisinin olmadığından, ahirette heykellerin ve putların fayda veremeyeceğinden ve kafirlere şefaatin fayda veremeyeceğinden bahsedilmiştir. 24 ila 33. ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden, Hz. Peygamber'in tüm insanlar için uyarıcı ve müjdeleyici olduğundan, kafirlerin Kur'an'a ve ondan önce gelen kitaplara inanmadıklarını belirtmelerinden ve ahirette kafirlerin kendi aralarında tartışacaklarından bahsedilmiştir. 34 ila 45. ayetler arasında kendilerine peygamber gönderilen ülkelerdeki şımarık zenginlerin mal ve evlatlarına güvenerek hakkı inkar etmelerinden, ancak onların mal ve evlatlarının Allah katında hiçbir fayda sağlayamayacağından, ahirette kimsenin kimseye ne fayda ne de zarar veremeyeceğinden ve kafirlerin yanlış geleneklerine körü körüne bağlı kalmaları nedeniyle iman etmediklerinden bahsedilmiştir. 46 ile 54. ayetler arasında Allahu Teala müşrikleri tefekkür etmeye çağırmıştır. Hakkın batılı ortadan kaldıracağı ve ahirette iman etmenin faydasının olmayacağı belirtilmiştir. Fatır Suresi.
Mekke'de nazil olmuş 45 ayettir. Fatır, yaratan demektir. Genel hatlarıyla sure. Sure, gökleri ve yeri yaratan Allah'a hamdolsun şeklinde başlamıştır. Dünya hayatının geçiciliğine değinilmiş ve güzel sözlerin Allah'a ulaştığı ve kimsenin kimseden günah yükünü kaldıramayacağı kesin bir şekilde belirtilmiştir. Allah'ın varlığına, birliğine, hikmet ve kudretine delalet eden birçok delil zikredilmiş, alimlerin, bilginlerin Allah'tan hakkıyla korktukları ifade edilmiş ve şirk inancının geçersiz olduğu ifade edilmiştir. Ölümden sonra dirilişin gerçekleşeceği ve dünyadaki amellerin karşılığının ahirette mutlaka görüleceği, Allahü Teala'nın günah işleyen kullarına cezayı hemen vermediği, onları belli bir zamana kadar beklettiği anlatılmıştır. 1 ila 8. ayetler arasında Allahü Teala'nın yüceliğinden, melekleri kanatlı olarak yarattığından, vermek istediği bir rahmeti kimsenin engellemeye güç yetiremeyeceğinden, ondan başka rızık veren ve yaratıcının olmadığından ve şeytanın kendi taraftarlarını cehenneme çağırdığından bahsedilmiştir. 9 ila 14. ayetler arasında Allahü Teala'nın yüceliğine, kudretine ve kuvvetine dair deliller zikredilmiştir. Rüzgarları ve yağmurları gönderen, insanı topraktan ve sudan yaratan, insanın besin ihtiyacı için denizlerdeki canlıları yaratan, geceyi gündüze katan, güneşi ve ayı yaratıp hepsini insanın hizmetine sunan Allah'tır. 15 ila 26. ayetler arasında tüm insanların Allah'a muhtaç olduğu, kimsenin kimseden günah yükünü kaldıramayacağı, hakikati görenle görmeyenlerin asla bir olmadığı ve her ümmete bir uyarıcının geldiği anlatılmıştır. 27 ila 35. ayetler arasında Allahü Teala'nın rengarenk dağlar ve gökten indirdiği su ile türlü renklerde yiyecekler yarattığından, alimlerin Allah'tan korktuklarından, müminlere mükafatlarının tam verileceğinden ve Allah'ın kitabına sahip çıkanların türlü nimetlere mazhar olacaklarından bahsedilmiştir. 36 ila 38. ayetler arasında kafirlere verilecek olan azabın hafifletilmeyeceğinden ve kafirlerin dünyaya yeniden dönmek için cehennemde çığlık çığlığa bağıracaklarından bahsedilmiştir. 39 ila 45. ayetler arasında Allahü Teala'nın vahdaniyetinden, kafir olmanın Allah'a zarar vermeyeceğinden, gökleri ve yeri ayakta tutanın Allah olduğundan, müşriklerin Allah'ın gücünü ve kudretini anlamaktan aciz kaldıklarından ve eski milletlerin ibretlik durumlarından bahsedilmiştir. Allahü Teala günah işleyenlere cezalarını hemen verseydi yeryüzünde kimse kalmazdı ayetiyle de sure bitmiştir. Yasin Suresi. Mekke'de nazil olmuştur Yasin Suresi.
83 ayettir. Ya ve Sin harfleriyle başladığı için sureye bu isim verilmiştir. Kur'an'ın kalbi olan suredir. Genel hatlarıyla Yasin suresi. Surenin ana konusu tevhid, risalet, tevhidin delilleri, kıyamet, ahiret, hesap, yeniden diriliş ve Allahü Teala'nın yüceliğidir. Ölümden sonraki hayatın, ölü toprağın yeniden hayat bulması gibi bir hakikat olduğu ifade edilmiştir. Kainattaki her canlı ve cansızın kendisine verilen görevi eşsiz bir şekilde yerine getirdiği insanoğluna hatırlatılmıştır. Ölümden sonra dirilecek olan insanın şaşkınlık geçireceği cennet ve cehennem ehline değinilmiş ve her şeyin Allahü Teala'nın ol demesine bağlı olduğu ifade edilmiştir. 1 ila 12. ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş ve Hz. Peygamber'in doğru yol üzerine olan bir elçi olduğundan, iman etmeyen kimselere verilecek azabın nasıl olacağından, ölülerin yeniden diriltileceğinden, insanın dünyada yaptığı her amelin yazıldığından ve öldükten sonra da yazılmaya devam edeceğinden bahsedilmiştir. 13 ila 27. ayetler arasında kendilerine 3 tane elçi gelen ve üçünü de yalanlayan bir şehirden bahsedilmiştir. Şehrin öteki ucundan bir kişi koşarak gelir ve halkını uyarır ve bu elçilere uymak gerektiğini anlatır. Ancak halk bu kişiyi öldürür. Bu kişi şehit olup cennet nimetlerini görünce, ah keşke kavmim bilselerdi Rabbimin beni bağışladığını ve ikram edilenlerden olduğumu görseydi demiştir. Evet kıymetli kardeşler, bu kıssa ile 22. cüzün de sonuna geldik. İnşallah 23. cüzde beraber olmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.